İnanç sistemlerinde bu kadar uzun süreçli bölümler yok. Ee, din yoğun bölümler, dönemler yaşandığında toplumun genel havasına e, böyle bir dayanışma, bir kardeşlik duygusu filan hakim olmaya başlıyor. E, yılın diğer dönemlerinde dinle pek fazla ilişkisi olmayan insanlar, hatta dindarlara küçümseyerek bakanlar, hatta onları bir e, korku odağı gibi gösteren kişiler birdenbire bu dönemde pek bir yumuşuyorlar, bir rahatlıyorlar ama ondan sonra tekrar <laughs> değişiyor. Bunu siz nasıl izah ediyorsunuz? Çok güldüğünüze göre
Öyle öyle insanoğlu. Şimdi insanlar bir gürültü patırtı içinde. Tamam mı? Bir tarafta o gürültü patırtı içinde dini vecibelerini ihmal ettiklerini biliyorlar. Biliyorlar.
suçluluk duygusu mu duyuyor?
Ha, ufak ufak yerleşiyor. Hmm. Ramazan bunu tatmin şeyi getiriyor. Mesela beş vakit namazını kılamıyor ama orucunu tam tutuyor. Şimdi dikkat edin, Türkiye'de oruç meselesinde ciddi tutuluyor oruç. Zor durumda bile insanlar oruç tutuyorlar. Tabii bu insanlara bir rahatlama getiriyor. Zaten biliyorsunuz oruç bilinçli olarak e, şeylerde de var. Musevi dininde de var.
Allah'ın dini bir tane.
Evet, o bu fakir fukaranın durumunu insanların bir anlaması için. Yani bu dünyevi zevklerin mahrumiyetinin, onların geçici olduğunu, önemsiz olduğunun ortaya konması için bir olay. Şimdi çok ilginç, bizim toplumumuzda da yeni değil bu. Siz de bilirsiniz, Osmanlı'dan beri aileler arasında dindarlık konusu derece derecedir ama aile bir bütündür. Mesela şöyle bir örnek vereyim. Evde dede ve nine çoğunlukla dindardır. Dedenin bütün ümidi hacca gitmektir. Eskiden hacca gitmek çok zordu.
Tabii.
Ama şimdi kolay. Gitmişse de çok mutludur. Hacı diye dönmüştür. Onlar namazını kılarlar falan. Diyelim ki anne baba, baba kırk yaşlarında, kırk beş yaşlarında, anne de otuz beş yaşında. Babanın bütün işi iş peşinde <laughs> koşturmaktır. Din iman hiç aklın ucundan bile geçirmez adam. Pataküte iş peşinde koşar. İşte bono ödendi mi, şunu şöyle yaptık mı, ettik mi? İşte bir tek dediğiniz gibi Ramazan ayında orucunu tutup şey yapar, ona gelir. Çocuklar ise diyelim ki on yedi yaşında bir kız, yirmi yaşında oğlan, onların da büyük bir ihtimalle dinle alakası yoktur. Biri gider efendime söyleyeyim diskoda tepinir durur, öteki bilmem ne. Fakat mesela o kızcağız ninesi namaz kılarken önünden geçmez. Onu rahatsız etmez. Kendi derdi olduğu zaman annesine açılamaz, ninesine açılır. Ve toplumda bizdeki bu dini olaylarda hoşgörü ailenin içinde başlıyor. Mesela dede oğlanın zıpırlıklarını hoşgörüyle bakıyor. Veya nine torununun durumunu hoşgörüyle bakıyor. Kendi parçası çünkü. O çocuklarda Ninelerinin dedelerine saygı gösteriyorlar. Anne baba da yaşlanınca aynı nine dede gibi olacak bu sefer. O da on sene sonra elli beş altmış yaşında bir bakacaksın namaz kılmaya başlamış. Önce cumaya gitmeye başlamış. Böyle geçi, geliş böyle.
Peki bu ortak payda, e, bu ama çok belli bir kesimden bahsettiniz şimdi. Siz çok e, öyle midir?
Hemen hemen bütün ailede var bu.
Türkiye'nin genelinde bunu görmek mümkün mü?
Ş- tabii şimdi çok az bir azınlığı bir kenara bırakın. Bütün ailelerde insanlar yaşlandıkça değişik tabii.
Daha çok bu dine yöneliyorlar.
Çünkü bir kere iş hayatındaki o hırsın sorun olmadığını bir noktadan sonra görmeye başlıyor zaten. Çünkü ölüme yaklaşmak çok önemlidir. Yani ölüm duygusu onu çünkü orada bakıyor ya ben niçin şey yapıyorum, biraz daha, daha o tarafa kayıyor. Fakat otuz kırk yaşları daha ziyade koşturma, çabalama in, inanmıyor tabii, inanmıyor.
İnanmıyor değil mi bu ölümün yakın olduğuna?
Bütün olaylardaki bakış değişiyor. Bambaşka bir olaya, olay değişiyor. Şimdi size bir örnek vereyim ben. Bu çok belki ekstrem değil, birçok adam da görüyorum. Ben bazı iş adamları tanırım. Bir de nasıl iş adamı olmuşlar bakmışımdır. Çoğu, bir kısmı mesela kanunsuz şekilde servet yapmış. Mesela ihaleye fesat karıştırmış. İşte bir onu yapmış, bunu yapmış. Sonunda servet sahibi olmuş adam. Büyük bir müteahhit. Gelmiş altmış beş yetmiş yaşına. Bir bakıyorum hastane kurmaya çalışıyor. Hastane. Ve bütün parasını koyuyor ve yetmiyor parası adama. Bak hastane pahalı bir iş. Ya adama soruyorsun. Ya madem sen bütün paranla bir hastane kuracaktın. Bu kadar riske, tehlike çünkü yaptığın bu kadar tehlikeli işe ne gerek vardı? Ama o gün ayrı, bugün ayrı diyor adam. Ya bugün ben diyor yetmiş yaşındayım. Bu şeyden gitmeden evet. Buraya bir hayır bırakmak istiyorum.
Yani hayat tecrübesi bir okul olarak buna öğretiyor. Evet, evet. E, fakat e, bütün bu söylediğiniz her şeyi e, Kur'an daha yolun başındayken insanlara söylüyor. Bu kadar gürültü patırtı etmene gerek yok diyor yani. <laughs> Şu kitabı okusa bütün bu hayat tecrübesini çekmesine gerek kalmayacak.
Yok işte öyle. Zaten işin rengi orada. Bütün insanlar aynı olsalardı. Kur'an-ı Kerim'i okuyup da tam aynı şekilde davransalardı çok prototip olurdu. İnsanoğlu böyle.
Yok hayır, Kur'an tam tersini söylüyor. Sakın prototip olmayın diyor.
Evet, evet. Olmayın diyor.
İsteseydi, isteseydim sizi böyle yapardım diyor Cenab-ı Allah.
Evet, olmayın. <laughs> Evet, tabii.
Hepiniz tek tip adam olurdunuz.
Tek tek adam olur.
Huu. Hatta kadına erkeğe bile gerek kalmazdı. Armut gibi toplardık çocukları ağaçlardan. <laughs> Gayet basit olurdu bu iş. Hayır, hepimizin çok farklı olmasını istiyor ama yolun başında daha uyarıyor. Diyor ki bütün bunlar boştur. Bütün bunlar oyun eğlencedir. Sen aklını başına topla. Birazcık daha rahat yaşa hayatını. Ve ben zannediyorum ki bu e, e, tırnak içindeki refah toplumunun, yani her şeyin çok bol olduğu, her şeyin kazanç ve maddi e, şeyler üzerine kurulu olduğu, beklentiler üzerine kurulu olduğu toplumun e, foyası çok çabuk kazındı. Cilası çok çabuk döküldü.
Şimdi onu öyle de değerlendirebilirsiniz ama refah ve kazanç üzerine bizim dinimiz diğer dinlerden daha ileri.
Hı.
Şimdi mesela e, bizim dinimizde ticaret, para kazanmak çok olumlu bir olay.
Elbette ki.
Hristiyanlıkta ise kötü.
Kötü.
Bakın e, İsa bir derviş. Yani kadına düşman, ticarete düşman bir derviş. Ve İsa'nın hayatı da e, Hazreti İsa'nın çok kısadır ve çok da tartışmalıdır. Yani ne olmuş ne bitmiş ama modern hayata bizim şimdi anlattığımız bu diyorum ya daha böyle sizin de söylediğiniz gibi yoruma uygun bizim şeyimiz, dinimiz daha uygun.
Tabii, e, yalnız orada bir küçük dipnotu var tabii e, İslam'ın. Elbette ki ticarete çok önem veriyor. Elbette ki sakın ola fakr-ı zaruret içine kendinizi sokmayın. Bilakis zengin olun, imkanlarınız geniş olsun ama bunu toplumdaki e, şartları eşitlemek yolunda kullanın. Diğer insanlara yardımcı olmak için kullanın. Yani tekelleşmeyi engelleyeceği, e, paranın, iktidarın, gücün bir yerde toplanmasına engelleyecek ne varsa bunları üstelik dini boyutta söylüyor. Dini emir boyutundaki insanlar, ya insanlar evet, hakikaten ya acaba e, kendi yaptıkları yasalardan, dinin koyduğu yasalardan daha mı çok korkuyorlar?
İnsanoğlu öyle. <laughs> Aslında o kadar değil Engin Bey. Zaten hukuk da dinden gelir.
Hı hı.
Bugün bizim hukuk diye baktığımız e, dini yasaların daha yorumlanışı ve ona adapte oluş, sivil duruma adapte oluşudur.
Özü itibariyle ama.
Yani ceza hukuku bile öyle. Mesela kısasa kısas nedir? Yani verdiğin zarar kadar zarar verme karşı tarafa. Kısasa kısasın manası o. Ancak işte bizim e, şeyimizde, e, toplumumuzda bütün bu gelişmelerde insanoğlu değişik zamanlarda değişik şekilde bakarak, yani dünyaya değişik şeyle bakarak olayı bir yerde dengeliyor. Demin söylediğim o yaşlı adamın durumu gibi. Şimdi o adam da bir hastane açarak çok büyük bir hayır yapmış oluyor.
Elbette.
Öyle büyük hayır ki yüzyıllarca devam edecek.
Gençken yapsaydı keşke.
Yok, olmuyor bu iş.
Olmuyor.
Ya insan aynı bir bitkinin yetişmesi gibi bakacaksınız. Bir işin naturası. Nasıl ki sen diktiğin elma ağacına hemen ertesi sene elma isteyemezsin. İnsanoğlu da bütün bu dediğiniz bilgilere rağmen bu gürültü patırtıyı kendisi deneyerek, sınayarak, kafasını toslayarak oraya buraya sonunda bir noktaya geliyor.
Yani tecrübe aktarılmıyor mu?
Dediğiniz gibi tabii, tecrübe aktarılır ama dediğiniz gibi genç gençlikte de bu görüşü alan olabilir, orta yaşta da. Ama genelde öyle değildir.
Genelde böyle değil.
Genelde öyle değildir. Gene, ben genel trendi söylüyorum.
Elbette.
Yalnız tabii ki toplumda fakirlere yardım etmek, gelir dengesini sağlamak meselesinde ille de yaşlanmaya gerek yok. Yani gençken de bunu yapabilirsiniz. Benim söylediğim büyük hayır çok özel bir durum. Yani bütün mal varlığınızla hayır yapıyorsunuz. Herhangi bir ufak bölümünü dağıtmıyorsunuz.
Bu çarpıcı olması için bu örneği verdim. Ve bu enteresandır. İşte vakıf geleneği. Mesela bizim Müslümanlığımızdaki vakıf geleneğinin benzeri Amerika'da var. Şimdi Amerika'nın eğitim, sağlık ve kültür çok önemli. Üç mesele. Eğitim, sağlık, kültür sorununun yüzde yetmiş beşini vakıflar çözüyor.
Vakıflar mı çözüyor? Müthiş.
Ne eyalet devleti ne federal hükümet. Çünkü insanlar belli bir zenginliğe ulaştıktan sonra kendi görüşlerine göre, bu da çok ilginçtir. İnsan bir yerde kendi damgasını bırakmak istiyor. Yani buradan göçüyor ama buraya bir damga bırakıp gitmek istiyor. Mesela bir hastane kuruyor, adını koyuyor.
Adını koyuyor.
Mütevelli heyetine aile bakıyor. Şimdi mesela sen diyelim ki babanın kurduğu bir hastanenin mütevelli heyeti başkanısın. Hiç gelir almıyorsun hastaneden.
Ama bütün külfetin ve külfetini çekiyorsun.
Hatta cepten para da veriyorsun. Fakat babanın adı var orada.
Eyvallah.
Eğer babanın adı olmazsa o sahipsiz kalır zaten. Bakın çok önemlidir o.
O çok fena bir şey o.
Ben bazen eğitim sistemini anlatırken bizim devlet eğitimi çürüyor, onu söyleyeyim. Evet. Tabii moralini bozmayayım kimsenin gene bu Ramazan günü de.
Yok yok boz, bozmuyorsunuz, bozmuyorsunuz.
Ha. Şimdi mesela diyorum ki bazılarını anlatırken, ya kardeşim senin babanın rahmetli olmuş adına kurduğun bir lise var. Veya baban kurmuş bir liseyi. Sen de mütevelliyeti başkanısın. Gece yarısı lağım patlamış. Sana telefon geldi bekçiden. Beyim bizim lisenin lağımı patladı, ne yaparsın? Tabii ki gece yarısı kalkar koşar, onu tamire gidersin, tamirci bulursun. O lisenin müdürü olsan bekçi seni arayamaz bile. O lağımın te, e, bir şey, tamiri aylar sürer. Yani bu iş böyledir. Yani bir işe sahip çıkacaksın.
Sahip çıkma meselesi.
Vakıflarda
Bu duygu çok önemli tabii.
keşke, keşke şimdi bak biz ileride zenginleşirsek bizim zenginlerimizin vakıf yapma geleneği benim yaptığım böyle gözleme göre batıdan daha yüksektir.
Elbette.
Ama zenginliğimiz az olduğu için olmuyor. Şimdi nedir? Bizim zenginlerimizdeki vakıf yapma geleneği onsa batıda beş. Ama batıda çok zengin var. O beş bizi geçip gidiyor. Yani Amerika'daki vakıfları gördüğünüz zaman üniversiteler, dev hastaneler, müthiş bir olay.
Şimdi demin önemli bir şey söylediniz e, Besim Bey. E,